Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak? Tabii ki adınızda ya da soyadınızda sevgili arkadaşlarım devam ediyoruz. F harfi, G harfi, yumuşak G, H, I, İ, J harfi ve K harfi bulunan arkadaşlarım. Şimdi bunları e, tabii ki soru soranlar oluyor falların altına, hemen söyleyeyim. Sadece adınıza ya da soyadınızda bu harfler geçiyorsa bu fal size ait demek oluyor arkadaşlarım. Sizin niyetinize kapatılmış olan bir faldır. E, yani hiç hani böyle e, işte başlığı hemen bakmadan nasıl bakıyorsunuz diye söyleyenler oluyor. Zaten niyetim o arkadaşlar. Niyetinize girerek bakıyorum. O yüzden de hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Adında ya da soyadında. F, G, yumuşak G, H, I, I, J ve K harfleri geçen arkadaşlarım bu falım sizin arkadaşlar. Kolektife niyet ettim. Uyumlu olanları, iyi olanları kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Hadi bakalım. Niyetinize bakalım neler çıkacak arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Bir kere çok güzel bir fal çıktı arkadaşlar. Resmen bu dalgalanma artık sona erdi. Bu dalgalanmalar sizin hayatınızda aslında bir parçasını oluşturuyor. İyi ya da kötü. Yani bu dalgalanmalar hayatınızın bir parçasında hep olmuş. E, ve siz bunlardan güzel bir şekilde çıkmayı başardınız. Şimdi bu saatten sonra ne olacak arkadaşlarım? Hemen onu söyleyeyim. E, aslında burası çok görkemli, gösterişli daha doğrusu e, bir ortam olduğunu düşünüyorum. Artık bunun nişan ya da söz ama evde olmayacak bu arkadaşlar. Tamamen dışarı bir mekanda gerçekleşecek. E, ve bu mekanda gerçekten evet iki kişi gecenin başrolünü paylaşıyor. E, diğerleri figüran demeyeceğim maşallah, diğerleri de bir o kadar gösterişli görünüyor. Siz buraya giderken e, gitsem mi gitmesem mi, kalabalık olur mu olmaz mı gibi düşünürken e, birden kendinizi orada buluvereceksiniz ve iyi ki de gitmişim diyeceksiniz. Sizin için aslında e, unutamayacağınız iki üç saat olacak arkadaşlar. Güzel geçecek sizin açınızdan baktığımda. Şimdi bu hafta itibariyle bir tane yolunuz var. E, bu yolu bağlayan hemen ikinci günde arkadaşlarım E, tekrar size yakın bir mesafede, evinize yakın bir mesafede e, bir kişiyle görüşmeniz var. O da bir çay, e, kahve sohbeti diye düşünebilirsiniz. E, bir konuşma yaşanacak aranızda. E, ve bu görüşeceğiniz her iki kişi de erkek gibi görünüyor arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bakın sizin işlerinizi baltalamaya çalışan, e, işlerinizi gerçekten e, yarı yolda bırakmaya çalışan e, ve kuyruğu uzun çıkmış, resmen şeytan gibi bir adam çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın şeytan gibi bir adam, kuyruğu çıkmış ve elindeki bakın bu kılıçla sanki o sizin işlerinizi e, baltalamaya çalışıyor gibi geldi. Yani maddi olarak sizi zaten e, bir hasara uğratmış. Maddi olarak bir şey uğratmış. E, ama bundan sonra sizi, sizin için önemli. Yani bu saatten sonra bu kişi sizin hayatınızda olacak mı? Aslında en önemlisi bu. Hayır tabii ki. Yani siz bundan bir zarar gördüyseniz bu kişi sizin daha fazla etrafınızda tabii ki olamayacak arkadaşlarım. Şimdi size tez ulaşacak olan bir hediye midir, bir para mıdır bilmiyorum ama e, tez geliyor arkadaşlar. Yani bunun vakti yokmuş gibi duruyor. Aslında şöyle söyleyeyim. E, sizin her zamankinden daha çok maddi olarak e, bir paraya ihtiyacınız var. Borcunuz vardır, harcınız vardır bilemiyorum. Maddi olarak e, bir paraya ihtiyacınız olduğu net bir şekilde çıkmış. Şimdi bu paraya ihtiyacınız olurken tabii ki yapmanız gerekenler ya da almanız gerekenler hepsini bir sıraya koydunuz. Hepsinin bir anda olmayacağını siz de biliyorsunuz. Ama e, siz yavaş yavaş gitmeyi, emin adımlarla gitmeyi sevdiğiniz için bu istediğiniz şeyler size zaten tez vakitte ama sırasıyla ulaşacak arkadaşlar. Yani bir kafa karışıklığı e, asla yaratılmasın. Şimdi burada baktığımızda e, şöyle ellerini çenesine götürmüş olan bir kadın e, ve bu kadın gerçekten geleceğinle alakalı e, bazı şeylerden şüphe duyuyor. Yani geleceği aslında bu kadını il-, e, endişelendiriyor. Şimdi bu endişeleri ortadan kaldırmak adına şunu söyleyeyim. E, zaten bu kadının yola çıktığı insanlar, e, şu anda etrafındaki insanlar uyumlu insanlar. E, zaten yanında olmayan kişiler uyumsuz insanlarmış ki onları geride bırakmış. Fakat hayatında her zaman bu kişiyi uyumlu insanlar bekleyecek diye bir kural yok. Arada böyle tek tük de olsa çıkıyor. İnsanın e, canını sıkmak için yeterli oluyor bu kişilerin konuştukları. Bu kişilere de yani kulaklarınızı tıkamanız yeterli. Ama ben size hak veriyorum. Öyle olmuyor ne yazık ki arkadaşlar. Yani hiç değmeyen insanların sözünü bile gerçekten kafamıza çok takıyoruz ve kendi kendimizi hasta ediyoruz. Aslında onlara bir şey olmuyor. Onlar zaten bir hayal aleminde, e, yalancı bir dünyada, toz pembe bir hayat yaşıyorlar. E, ciddi hayatı aslında biz yaşıyoruz. Çünkü onları insan yerine koyup ciddiye alıyoruz. Aslında yapmamamız gerekiyor. Kendimizi yıpratmamamız gerekiyor bu insanlar yüzünden. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimizde Yani bunu bir hafta sonu aktivitesi olarak da düşünebilirsiniz. Artık çoluğunuz çocuğunuz var mı? Sevdiğiniz kişiyle yani bir hayvanat bahçesi ya da böyle atların bol olduğu bir yere gideceksiniz. Yani ailecek. E, ve burada gerçekten günün nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Yani felekten bir gün diyorlar ya. Evet, felekten bir gün yaşayacaksınız arkadaşlarım. E, hani bu havalarda böyle tam böyle soğumadan, e, karlar düşmeden, çok böyle yağmurlar olmadan e, bazı şeyler yapmak istiyorsunuz tabii ki ve bunları da sıraya koymuşsunuz. Şimdi oturmuşsunuz tek başınıza bir teknede, bir kayıkta, elinizde bir olta. Balık tutmaya çalışıyorsunuz. E, aslında niyetiniz balık tutmak değil, kafanızı dağıtmak. Kafanızı dağıtmak. Bu sizin hobiniz. E, yani seviyorsunuz. Zaman geçsin. E, ondan sonra e, bu zamanı iyi değerlendireyim. Bunları seviyorsunuz ve sevdiğiniz şeyleri de yapıyorsunuz. Vallahi balık beklerken kocaman bir fok balığı gelecek arkadaşlar. Özellikle erkek takipçilerim, bu fok balığı bir kadını andırıyor. Hatlarıyla birlikte. E, şimdi yalnızsanız eğer e, bu kadının sizin hayatınıza girme ihtimali yüzde doksan. Çünkü bunu neden söylüyorum? Artık böyle kendi başınıza işte şununla olayım, bununla olayım, işte hayatıma şunu sokayım, bunu alayım diye düşünmüyorsunuz. E, tamamen birileri aracılığıyla olacak arkadaşlar. E, yani arkadaşınız vardır, arkadaşınızın kız arkadaşı ya da eşi vardır, bilemiyorum. Onlar aracılığıyla olacak olan bir şey. Yani siz ciddi başlayacaksınız. Bu ilişkiye ciddi başlayacaksınız ve ciddi adımlarla devam edeceksiniz. Ha tabii ki bundan sonrası ne olur? Bu ilişki başladıktan sonra siz o ciddiyetinizi bildirdikten sonra ne olur? E, bunu da zaman gösterecek arkadaşlarım ama e, güzel şeyler olur. Yani siz bir ciddiyetle bir ilişkiye başlarsanız, karşınızdakini de e, böyle e, kardeşiniz yerine koyarsanız, yani empati yaparak düşünürseniz her ilişkiye e, ciddi başlarsınız arkadaşlarım. Şimdi burada e, yüreğinizi sıkan, yüreğiniz sıkılırken gerçekten yani siz şeytan olarak adlandırıyorsunuz, kötü birisi olarak adlandırıyorsunuz, beni aldattı, kandırdı olarak adlandırıyorsunuz. Öyle ya da böyle size bir zararı dokunan insanlar. Hala daha etrafınızda oluşlarını anlam veremiyorsunuz. Yani almak istediklerini aldılar ve normalde gitmeleri gerekiyor. Ama sizle alıp veremedikleri ne? Aslında bunun altyapısını çok merak ediyorsunuz ve merak ettiğiniz için de sizde böyle inceleyip sık dokumak var. Yani araştırmak, o konunun böyle içini açmak sizde var. E, ve bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Ama bir taraftan da bunu yaparken e, dengeyi korumaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten eliniz sizin terazi gibi. Kim ne yapabilir, kim ne kadar ne yapabilir, bunları aslında çok iyi biliyorsunuz. Hani böyle insan sarrafı derler ya, evet insan sarrafısınız. Ama sizin e, ya Türkiye'den yurt dışına ya yurt dışından Türkiye'ye bir gidiş gelişiniz var. Ya da hanenizden bir başka kişinin. Bu da yeni yıldan önce muhakkak ki olacak arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlar. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? İnşallah güzel şeyler söyler.
Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Yani size haber göndermek isteyen ya da bir kadın. Bir erkek ya da bir kadın. Tabii ki izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Kadın takipçilerim ise karşınızdakini erkek. Erkek takipçilerimi izliyorsa karşınızdakini kadın olarak düşünün. Bir haber gönderdi, gönderecek, gönderdi, gönderecek derken bir bakmışsınız bu haber gelmiş. E, şimdi bakın burada e, iki tane halka var arkadaşlar. Yüzük. Bakın. İki tane yüzük. Biri burada, biri burada. Bakın iki tane yan yana. E, şimdi bu yüzüklerin burada tepede oluşu fakat iki kişinin elinde duruyor bu. Daha tam karar verilmemiş sanki. Daha net bir şey oluşmamış. Ve net şey oluşmadığı için kimseye de söylemek istemiyorsunuz. Yani nazar, kötü gözden korktuğunuz için. E, ama böyle bir e, niyete girmişsiniz ve bu niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Ve bu size haber gönderecek olan kişinin haberi de geliyor. Hanenin içine baktığım zaman hane her zamankinden daha temiz çıkmış. Artık demek ki bazı şeyleri olduğu gibi kabul ediyorsunuz ve oluruna bırakıyorsunuz. En güzeli bu zaten sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.